Dostum, hepimiz hayatımızı değiştirmek istiyoruz. Ama genelde gözümüzde büyütüyoruz. Halbuki olayı küçük adımlarla çözebilirsin. Ufak ufak ama düzenli attığın adımlar seni birkaç ayda bambaşka biri yapar. İnternette gördüğün gibi abartılı motivasyon videolarının tek amacı etkileşim. Fazla kasmaya gerek yok. Ben de sana bugün yedi tane alışkanlık vereceğim. Ama hepsi kolay ve etkisi düşündüğünden çok daha büyük. İlkiyle başlayalım. Sabah erken kalk. Bu sadece daha fazla zamanın olsun diye değil. Sabah saatlerinde herkes uyuyor. Telefon sessiz, dışarıda gürültü yok. Bu saatlerde yaptığın iş çok daha verimli oluyor. Günün geri kalanında ben zaten işimi hallettim rahatlığıyla dolaşıyorsun. İkincisi, uyanır uyanmaz telefona sarılma. Sosyal medyadaki bilgi bombardımanı beynini yorar. Günün daha başlamadan dikkatini kaybedersin. Bunun yerine ilk bir saat telefonu boş ver. Kahvaltı yap, yüzünü yıka, biraz egzersiz yap. Günün kontrolü senin elinde olsun, telefonun değil. Üçüncü alışkanlık, günlük hedefler yazmak. Kafanda yapmam lazım diye dolaşan şeyleri yazmazsan günün dağınık geçer. Sabah otur, iki üç küçük hedef yaz. Mesela yirmi dakika spor yapacağım, on sayfa kitap okuyacağım, ödevimi bitireceğim. Yazmak bir yerde insanı şartlandırır ve kendi üstünde bir sorumlulukmuş gibi hissettirir ayrıca. Gün sonunda üstünü çizmek hem başarı hissi veriyor hem de kendine güvenini artırıyor. Dördüncü, her gün en az yirmi dakika hareket et. Spor salonuna gitmen şart değil. Evde şınav çek, ip atla, kısa bir koşu yap ya da dışarı çıkıp yürüyüş yap. Hareket eden vücut daha çok enerji üretir, stresini azaltır, uykunu düzene sokar. Ama en önemlisi başlayabilmektir. Sonrasında devamı zaten gelir. Beşinci, her gün bir şey öğren. Bu kitap olabilir, yeni bir İngilizce kelime olabilir, internette merak ettiğin bir konu olabilir. Ufak şeyler ama zamanla çok birikir. Bir yılda üç yüz altmış beş yeni şey öğrenmiş oluyorsun. Bu da seni diğerlerinden ayırır. Kendine bir şeyler katmış olursun. Altıncı, soğuk su alışkanlığı edin. Sabah yüzünü soğuk suyla yıkadığında beynin açılır, uykun gider. Soğuk duş vücudun kan dolaşımını hızlandırır, bağışıklığını güçlendirir. Ayrıca zor bir şey yaptığın için ben yapabiliyorum özgüveni gelir. Anlamsızmış gibi gelebilir ama disiplin küçük alışkanlıklarda bile sürdürülebilince disiplin olur. Ve yedinci, şükretmeyi yaz. Günün sonunda üç şey yaz. Bugün neye şükrettin? Sağlıklı olmak olabilir, güzel bir muhabbet olabilir, keyif aldığın bir an olabilir. Bu alışkanlık beynini negatiften pozitife çeker. Hayatındaki güzellikleri fark ettikçe stresin azalır, daha mutlu olursun. Bu, kendine yaratabileceğin mükemmel bir motivasyon kaynağıdır. Kendine bir sebep bulmak.
Dostum, bu alışkanlıkların hepsi küçük şeyler ama düzenli yapıldığında hayatını komple değiştiriyor. üç ay boyunca sadece birkaçına bile devam etsen farkı kendin göreceksin. Şimdi soruyorum, bu alışkanlıklardan hangisine bugünden başlıyorsun? Yorumlara yaz ve tabii abone olup like atmayı unutma. Çünkü daha böyle sürü içerik gelecek.